Göbeklitepe'nin keşfini de e, yapan Alman e, profesörden bahsediyoruz. Onun kazı alanına geçiş için hem kazı evinden kazı alanına doğru geçiş yolunu, güzergahını kullanarak hem onu anmak hem de Urfa'nın vefasını göstermek adına iki bin on dokuz yılında başladığımız bir etkinlikti. E, bu yıl e, tekrarını yaptık.
Biz bunu her sene devam ettirmeyi, daha kapsamlı bir şekilde yapmayı, hatta ulusal ve uluslararası daha sonra nitelikli olmasını istiyoruz. Çünkü Göbeklitepe bizim dünyaya açılan yüzümüz ve bunu bize kazandıran Klaus Schmidt'i de her zaman rahmetle anıyoruz ve ismini de anmaya devam edeceğiz.